Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yeniden bir aklınızdaki kişi videosuyla geldim. Bakalım günlük hayatlarında neler yapıyorlarmış, enerjileri nasılmış, sizin enerjileriniz nasılmış? Onlara şöyle bir odaklanalım hadi. Hazırsanız bir bakıyorum önce. O hayatında neler yapıyor? Bir öfke içerisinde arkadaşlar. İncinmiş, kırılmış, sinirlenmiş, mutsuz. Ee, kargaşadan işte bu kargaşadan kaçıp bir kıyıya sığınma niyeti var. Bir kıyı bulmam gerekiyor diyor ve iyileşme. Derindeki yaraları şifalandırmak istiyorum. Seninle aramızdaki dengeyi yeniden kurmak istiyorum. Yani bu aslında öfkesinden kaçıp size sığınma enerjisinde arkadaşlar. Sizin onu iyileştireceğinizi biliyor. Hayatında bazı şeyler pek de iyi gitmiyor. Bunlardan bahsedebiliriz. Siz neler yapıyormuşsunuz? Siz de bazı şeyleri zamana bırakmışsınız. Çözülmeyen süreçler var hayatımda. Artık ben de doğru zamanı bekliyorum. Sen de çok umurumda değilsin diyorsunuz. E, ailenize odaklanmışsınız. Ailede bir gündem değişikliği olabilir. Bir taşınma, bir aile ziyaret olabilir arkadaşlar. Ailevi mevzular. E, belki artık siz de yuva kurmanın zamanı geldiğini düşünüyorsunuz. Bir aile kurma isteği içerisindesiniz. Ama diyorsunuz ki artık bu duygulara da sanki sırtımı döndüm, yani artık yeter, lanet olsun. Artık her şeye mesafeliyim. Ee, belki ailenizle aranıza mesafe koyduğunuz, bir uzaklaşma yaşadığınız bir süreçten geçiyorsunuz ama aile teması çok baskın gelmiş sizde. Ve bir ayrılıktan bahsediyor. Belki sevdiğiniz, e, güvendiğiniz yerlerden <clears throat> darbe yediğiniz için bazı şeyleri zamana bırakıp artık sırt dönme enerjisine geçtiniz. Peki biraz daha detaylandıralım. Bu kişi neden öfkeliymiş? Hadi onu bir soralım bakalım. Sen neden öfkelisin? Egoistim ben çünkü dedi. <laughs> Hiç şaşırmadık. Ve özgürleşmek istiyorum dedi artık. Bu bencilliğimden, bu toksik enerjimden, e, bu kendimi kapana kısılmışlık hissetmekten, bu öfkemden, e, bunun bana yaşattığı şeylerden özgürleşmek istiyorum dedi arkadaşlar. Ve kavuşma enerjisiyle geliyor. Seninle kavuşmak istiyorum diyor. Bu öfkemden, bencilliğimden arınıp kendimi iyileştirip seninle kavuşmak istiyorum dedi. Sizde de E, ne kadar zamana bırakmış olsanız da sizi görmesini istiyorsunuz bu insanın arkadaşlar. Beni görle geliyorsunuz. Evet, biz bir yol ayrımına evrildik. <clears throat> Seçim yapma aşamasına geldik. Her ne kadar yollarımızı ayırmaya karar versek de bakın ayrılık, yol ayrımı ve aile. Aile gibi olduğunuz yerden ayrılsanız da arkadaşlar aslında seçimi bu yönden yana yapsanız da <clears throat> o kişinin hala sizinle olmasını istiyorsunuz. Ee, bu arada gerçekten arkadaşlar böyle siz bu yaşadıklarınızdan dolayı bir olgunluk içerisine girmişsiniz. Ya diyorsunuz ki bu ayrılık, Bu yol ayrımı artık beni olgunlaştırdı. Artık yaşamda benim de bir tecrübe edindiğim durum var diyorsunuz. Yani ben artık tecrübelerime o kadar güveniyorum, o kadar olgunlaştım ki artık. Yani artık beni hiçbir şey yıldıramaz dediğiniz bir süreçten bahsediyorsunuz ama bir yanınız da hala küçük bir çocuk gibi o kişinin sizi görmesini bekliyor açıkçası. Devam ediyorum. Hayatında huzursuzluk var arkadaşlar bu insanın. Ve hızlı değişimler var işte. Bu iyileşme süreci sanki biraz daha hızlanacak artık arkadaşlar. Ve kendini güvende hissetmeye başlayacak. Yani huzursuz olduğu her ne varsa arkadaşlar bu kişi hızlı hızlı buraları sanki şifalandırıp bir güven enerjisine geçiyor. Siz de diyorsunuz ki ya hep ya hiç. Benim grim yok. Ya siyahım ya beyaz, ya evet ya hayır. Artık benim hayatımda kuşku ve şüpheye yer yok diyorsunuz. Ve aşırı duygusallık. Şimdi çok duygusal olduğunuz bir süreçtesiniz. Bu ayrılık, bu ilişki sizi çok yıpratmış, çok zarar vermiş olabilir. Artık bu ilişkinin tamam mı devam mı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Her ne kadar bu ilişkide bir ayrılık olsa da sanki yeniden başla, bit, barış, bit, işte küstük, başladık, konuştuk, ettik. Ya diyorsunuz ki artık bana somut bir şeyle gel. Ben artık kuşku ve şüphe duymak istemiyorum. Biz neyiz? Sevgili miyiz? Arkadaş mıyız? Karı koca mıyız? Dost muyuz? Neyiz biz ya? Bana bunun bir açıklamasını yap. Ben artık çünkü e, bu kuşku ve şüphe içerisinde kalmak istemiyorum. Bizim adımızı koy. Biz neysek ve ben ona göre devam etmek istiyorum. Hiçbir şeysek hiçbir şeyiz. Ben ona göre hayatıma devam edeceğim. Çünkü artık aşırı duygusallık sizi yıpratıyor arkadaşlar. Ve siz hayatınızda artık aşırı duygusal olmak istemiyorsunuz. Bakın uyarı kartı da geliyor. Aşırı duygusal olma diyor zaten. Bakın bu kişi özgürleşiyor arkadaşlar. Ve siz de bu insanı yönetip yönlendireceksiniz. Sıkı çalışacağım ben diyor. Artık derslerime sıkı çalışacağım. Ama siz sosyal çevre etkisinden dolayı arkadaşlar biraz daha bu insana karşı temkinli yaklaşacaksınız dedi kartlar. Peki. Yani bu kişi barışmak isteyecek ama siz bu sefer sanki biraz daha temkinli olacaksınız. Çünkü yakınlarınız, aileleriniz şey demiş olabilir. Ya yeter bu kaçıncı hani? Yeter artık demiş olabilir. Peki tarot kartlarına soralım. Sen neden bu özgürleşme, neden bu kavuşma duygusuna geldin? Ne oldu, ne değişti hayatında? Neden sen beni istiyorsun diyelim. Merak ettim. Seni sevdiğim beni gibi beni kimse sevemez ki diyor bu hayatta. Ben çok düşündüm, çok taşındım. Mantık enerjilerinde çok kaldım, biliyorum bunun yanlış olduğunun da farkındayım. Ama ben bu hayata yeniden başlamak istiyorum. Bütün kırgınlıklarımı, acılarımı, kederlerimi unutarak, bütün yaşadığım zorlukları unutarak ve bu başlangıcı da seninle yapmak istiyorum. Çünkü senin sevdiğin gibi kimse beni sevmiyor dedi. Yani yine kendini ön plana koydu arkadaşlar. Mevzusu çok sevilmek sizin tarafınızdan. Kimse onu öyle sevmemiş çünkü.
Evet, bak çok zaman harcadım, çok düşündüm ve sana somut adım yapmanın ne kadar doğru olacağına karar verdim. Yani şimdi arkadaşlar bu kişi size zamanında çok fazla tehlikeli ve kurnaz davranmış. Çok fazla akılcı davranmış. E, kalbinizi çalıp kaçmış, aklı mantığı başka söylemiş, yalan atmış. Diyor ki ben bunun ne kadar yanlış olduğunu işte bu dinlenme sürecinde, bu e, bekleme sürecinde anladım. Sana yapılacak olan hamlenin somut bir adım olmadan seninle başlayamayacağımı, seni kandırarak bu yolda ilerleyemeyeceğimi anladım. Çünkü sen beni gerçekten seviyorsun diyor. Ve ben bu duygu karşısında sana yalan atmak istemiyorum artık diyor arkadaşlar. Sana hayranlığım devam ediyor. Evet, bu ilişkiyi şifalandırmak ve yeniden başlatmak istiyor arkadaşlar. Bu ilişkide yeniden o eski güzel iletişim kanallarında olmak istiyor. Artık sahtekarlığı bırakıp daha somut bir adımla size gelmek istiyor arkadaşlar. Çünkü size olan hayranlığını fark etmiş bu kişi. Diyor ki ben sana hayranım. Seni merak ediyorum. Seni istiyorum diyor hayatımda ya. Evet biliyorum sana somut bir adım, sağlam bir adım sunamadım ben. Hep gelgitli bir enerjideydim ama artık öyle olmayacak diyor. Büyücü ve güneş kartı, sağlıklı bir başlangıç. E, zaten kılıç yedilisinin üzerine de güneş geliyor. Yani diyor ki ben seni gerçekten istiyorum hayatımda diyor arkadaşlar. Ya o dinlenme, o karar verme süresi bu insana iyi gelmiş. Peki o geldiğinde sen nasıl hareket etmelisin? O geldiğinde sen nasıl hareket etmelisin? Ne yapmalısın? Ne yapmalısın o geldiğinde? Uf. Arkadaşlar hiçbir şey yapmayacaksınız. Tutkularınıza yenilip, arzularınıza yenilip, aşkınıza yenilip hiçbir şey yapmayacaksınız, tamam mı? Siz imparatoriçe olan tarafsınız. Maddi gücünüz elinizde olan tarafsınız. Sakın diyor nefsine yenilip, duygularına, aşkına yenilip sakın ona fazla verme. Bak zamanında verdim, bu ilişki toksik bir enerjiye döndü. Şimdi diyor bir imparatoriçe gibi yerinde otur ve bütün enerjiyi al. Sen artık alıcı taraftasın. Sen yin enerjisisin. Sen hareket etmeyeceksin. Yang hareket edecek, emek verecek. Sen de o enerjiyi toplayıp ona bolluk, bereket, güzellik sunacaksın diyor. Sakın ola bir hareket, bir coşa gelme, aşkınızı böyle deli deli ona hissettirme çabasına girmeyin diyor. Evet bu şey demek değil. Bu aşk için emek vermeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Evet bu aşk için emek vereceksin ama ortak müşterekte buluşacak kadar. O bir vuruyorsa sen de bir vuracaksın o demirin işlemesi için, ışıldaması için.
Bu arada ortak bir iş yapıyor olabilirsiniz bu kişiyle arkadaşlar. Ortak bir e, paydada buluşacaksınız çünkü. İşinizde sizin barışmanızdan sonra zaten bu işte bolluk bereket olacak diyor kartlar. Yani bu aşk için emek verilecek, vereceksin, ortak müşterekte bulunacaksın ama o bir vuruyorsa sen de bir vuracaksın diyor kartlar. Evet. Kesinlikle kendinden ödün verme. Bırak o sana tutkuyla çekilsin diyor. Yani sen daha fazla sorumluluk alamazsın bu ilişkide diyor kartlar arkadaşlar. Bakın, sorumluluk alacak olan eril taraf. Eril sorumluluk alacak ve seni bu ilişkiye ikna edecek artık. Bu ilişkide sana olan duygularını, tutkularını göstermek için emek sarf edecek. Sen zaten bu aşkla diyor onu besledin, büyüttün, tamamladın. Şimdi sıra onun sırası. Yani siz oturuyorsunuz ama bu şey demek değil. Hadi bakayım. He, sen her şeyi yap değil. O ne kadar veriyorsa sen de o kadar vereceksin. Hala ona aşık olduğunuzu biliyor zaten. Ve sizi yine aynı eskisi gibi sınayabilir. Size bir adım atar, siz on verirsiniz. Bu sefer yine aynı döngünün içine girersiniz. Kartlar sizi bu konuda uyarıyor arkadaşlar. Dikkat edin, olur mu? Peki. <clears throat> Nasıl bir süreç sizi bekler? Biraz mücadele. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu aşkla güçlenmek için biraz mücadele etmeniz gerekecek. Her iki taraf için de geçerli bu. Bu aşkı güçlü, dolu dolu yaşamak için her iki taraf da ya çevresiyle ya ailesiyle ya kendiyle biraz mücadele vermesi lazım. Bir kere inadı bırakmanız lazım. Bu aşkta eğer bu aşkı seçiyorsanız, bu aşkta güçlü bir şeyler yaşamak istiyorsanız iki tarafın da inadı bırakması lazım net. Dengeli olmanız lazım bir kere. O dengesizliklerin hepsini kaldıracaksınız. O geçmişten getirdiğiniz korkuları, zihin bulanıklarını, işte geçmişten gelen korkular için o bekletme enerjisini bir kere geride bırakmanız lazım. Hani ekip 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 ne biçeceğiz korkusu var ya, korkmayacaksın diyor kartlar. Dengeli devam et, zaten ektiğini biçeceksin diyor. Hani korkuya, belirsizliğe, kaygıya çalıştırmana gerek yok. Zaten her iki taraf da çok kıskanç olabilir arkadaşlar. Bu duygu değişecek bir kere. Evet bakın ya bu kendini saklama, gizleme, göstermeme, duyguları saklama, bunu bir kere değiştirmen lazım diyor. Tutkuların, arzuların, isteğin neyse onu yansıtman lazım karşı tarafa. Bekletmeden bunu. Bunu beklettikçe çay gibi, çay bekleye bekleye soğur derler. Hakikaten öyle. Çay bekleye bekleye soğur arkadaşlar. Bunu neyse hissettiğin söylemen lazım, saklamaman lazım. İşte bunun değişip dönüşmesi lazım diyor.
O yüzden de bu değişip dönüşecek arkadaşlar. Bakın. Korkup güçleniyorsunuz. Bütün korkular, belirsizlikler bitiyor. Mücadele edip dengeye geliyorsunuz. O saklanma enerjisinden çıkıyorsunuz. Biraz daha verici enerjilere geçiyorsunuz. Ya bu aşk için emek verilirse arkadaşlar bu aşk çok güzel bir yere gider. Ama diyor ki duygularını saklama, inat etmekten vazgeç ve dengeli davran dediği bir süreçten geçmeniz gerekecek dedi kartlar. Ama güzel olacak. Bu kişi size bir adım atacak. Ee, peki şunu sorayım. Bu kişiye güvenebilir misiniz gerçekten? Bu sefer bu insana güvenebilir misiniz? Güvenebilir misiniz? Güvenmeli misiniz ya da? Sen imparatoriçesin diyor. Güvenebilirsin diyor. Arkadaşlar bu kişi gerçekten bu ilişkiyi daha ileri, daha sakin sulara doğru taşımak istiyor. Çünkü içine dönüp baktığında duygusal mutsuzluğunun farkında. Sizsiz olduğu zaman arkadaşlar elinin kolunun bağlı olduğunun farkında, tamam mı? Sizsiz olduğu zaman bir adım öteye gidemeyeceğinin farkında. Siz onun hayatında olmadan o mutluluğu, o duygusal e, doyumu yaşayamayacağının farkında. Ve bu kişi gerçekten bunu kendi içinde de fark etmiş artık. Diyor ki ya ben diyor sensiz kötüyüm. Sensin benim şifacım. Yani bu kişiye güvenebilirsiniz bu sefer geldiğinde arkadaşlar. Hani gerçekten o eli kolu bağlı durumları aşmak istiyor. Çünkü duygusal anlamda sizsiz, mutsuz. Siz onun tamamlandığı, mutluluk yaşadığı insansınız. Sizinle barıştığı zaman hayatına bereket de geliyor aynı zamanda. Finansal işleri de sizle birlikte açılıyor. Sizi seven, size çekilen, aslında içinde sizin enerjinizle beslenen bir insandan bahsediyor burası. Güvenebilirsin diyor. Ben sana barışçıl bir yolla geliyorum bu sefer. Hiçbir şeyi saklamadan bu ilişkiyi daha ileriye taşımak için daha sakin sulara, mutsuz bağlı olduğumuz yerden şifalanarak daha ileriye gitmek için geliyorum dedi ve tılsımasıyla geldi. Bence güvenebilirsiniz. Bu insana bir şans verebilirsiniz arkadaşlar. Fakat çok vermemek koşuluyla bakın. Bir ise bir, beş ise beş. Sakın fazla vermeyin yine eskisi gibi. Kartlar bunlardan bahsetti. Peki son olarak bize ne söylemek ister aklınızdaki kişi? Sizinle alakalı. Bize ne söylemek istersin? De bakalım. De bakayım. Arkadaşlar bu kişinin çocukluk dönemiyle alakalı travmaları olabilir. Bunu size hiç söylememiş olabilir. Ya da taraflardan en az birinin çocuğu vardır. Bununla alakalı bir güzel gelişmeden bahsediyor olabilir.
E, zaman geldi diyor ya. Düşüncelerim hızla değişerek tezahür edecek diyor. Algım değişti diyor. Bu çocuk konusunda belki bir algı değişmesi oldu. Artık istenmeyen bir çocuk durumu vardıysa bu çocuk kabul edilerek daha farklı bir boyutta, daha güzel bir bilinçte e, devam edilecek bu ilişki arkadaşlar. Bundan da bahsedebiliriz. Bilmem, bir çocuk teması var ama güzel dostlar ya. Bir çocuk teması, bir çocuk temasıyla alakalı e, bilinmezliğin artık e, iyileşeceğinden bahsediyor. Bunları iyileştirmiş belki kafasında. Evet, ben diyor bu yüzden sana veda etmiştim ama artık diyor ben bunları böyle kabul ederek, olan olduğu gibi kabul ederek yeni bir başlangıca doğru ilerlemek istiyorum diyor. Şüpheyi bıraktım, paranoyayı bıraktım, ön yargılarımı bıraktım. Bunlara veda ettim diyor arkadaşlar. Kendi kendimi artık sabote etmek istemiyorum diyor. Ve beni görmeni istiyorum. Siz ona demiştiniz ya, o da size söylüyor. Ben cesarete geliyorum çünkü dedi. Cesur olacağım artık. E, korktuğum şeylerde artık cesarete geliyorum dedi arkadaşlar. Peki birkaç da buradan söylesin. Bakın, size yaptığı bir şeyden dolayı pişman arkadaşlar. Geçmişte sizi üzdüğünden dolayı diyelim. Hangi konuda üzdüyse. İşte ben bazı gerçekleri diyor, e, bazı gerçeklerin sudaki yanılsamalarına inandım diyor. Yanıldım diyor. Olanı olduğu gibi göremedim. Bu yüzden pişmanım diyor. O yüzden de erteledim bazı şeyleri, zamana bıraktım diyor. Yalnız kaldım, acı çektim, pişman oldum. Bu aşka direndim diyor. Ama ilahi adalet beni buldu diyor. İçime döndüm o yüzden bazı şeyleri düzeltmek için. Üzüntümü de yaşadım içimde, kahrımı da çektim. Çaresizlik beni sardı, kuşattı. Ama şimdi işte beni bağışlamanı istiyorum, beni görmeni istiyorum. Yani kartlar hep aynı şeyleri söylüyor arkadaşlar. Geçmişte yaptığı şeylerden dolayı pişman olan, kendi içinde kendini pişiren, hamdım, piştim kısmına eren, ama olma kısmı biraz daha zaman alır biliyorsunuz. Hamdım, piştim, oldum derler ya. Hamdı, pişti bu insan arkadaşlar artık. Bakalım olabilecek mi? Onu işte ilerleyen süreçlerde hep beraber enerjilerine bakarak göreceğiz arkadaşlar. Bugün de açılım bu kadardı. Hepinize şifa olsun.